Hocama e, hemen sözü vermek istiyorum. Bedriye Hocam'la başlamak istiyorum. Buyurun Bedriye Hocam.
Ee, ben ayakta konuşabilir miyim? Ayakta konuşabilir miyim? Şöyle ayakta konuşayım. Olur mu? Sizce uygun mu?
Yani mikrofonlar için çok uygun değil ama siz nasıl?
Benim sesim gür ama biliyorsun.
Tamam.
Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Bu kadar çekici etkinlikler varken, başka şeyler varken böyle ben burayı e, adeta Alevi Ütopyası olarak adlandırıyorum. Burası gerçekten bir ütopya. E, geçen sene de gelmiştim. Sağ olsunlar dostlarım, canlarım beni yine davet etmişlerdi. Çok mutlu olmuştum. Üstelik geçen sene geldiğim zaman çok büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir yenilgiden sonra gelmiştim ve ben çok uzun süren bir depresyondan sonra buraya gelmiştim. Seçimleri büyük umudumuzu kaybetmiştik ve buraya geldiğimde samimi söylüyorum, e, o depresyonu atlatmıştım ve üstesinden gelmiştim. Burayı böyle görmek ve hakikaten hani ütopya olarak adlandırdım. Bu ütopyanın devamını sağlayanlar, emek verenler, hizmet veren herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin önünde saygıyla eğiliyorum. Organizasyona, beni tekrar çağıran dostlara çok teşekkür ediyorum. Ee, ve umarım bu mücadelemiz, bu konuşmalarımız, yaptıklarımızla Kadıncık Ana'ya layık olabiliyoruzdur. Tabii ki bu Kadıncık Ana'nın önünde aynı zamanda bir dara durmadır. Umarım e, hakkımızla e, bunu e, üstesinden gelebiliriz. Şimdi zorunlu din dersi ve kadın meselesi aslında konu. E, ama bu çok tartışmalar var. Burada da biliyorsunuz işte bir sürü e, çekişmeler var. Devlet ilk defa bu sene, aslında itiraf edeyim, geçen sene dedim ki ben, parantez içinde söylüyorum bunu. Dedim ki devlet buna nasıl göz yumuyor demiştim. Ve nitekim, nitekim göz yummadı gerçekten. Yani ya ben devletin yerinde olsam buradan rahatsız olurum gibi şeyler söylemiştim.
Hocam.
Ve nitekim oldular. Neyse, e, şimdi dolayısıyla bu anlamda biraz daha genel bir konuşma yapacağım. Daha böyle Alevilik, zorunlu din dersi ve sonra onu kadın konusuna bağlayacağım. Her zaman olduğu gibi, merak etmeyin. Şimdi bu zorunlu din dersinin ne zaman başladığına dair e, Baktığımızda e, seksen darbesiyle birlikte din dersi zorunlu olmaya başladı. Aslında ben ona zorunlu sünnilik dersi diyorum. Çünkü sadece sünniliği öğretiyorlar, başka bir şey öğretmiyorlar. O nedenle yani zorunlu din dersi olsa ve başka dinler de öğretilse belki farklı davranabiliriz ama öyle değil. Dolayısıyla zorunlu sünnilik dersi seksen darbesiyle başladı. Ondan önce seçim seçmeliydi dersler ve ben o zaman ortaokuldaydım. Ee, seçmeli olduğu zaman hiç almamıştım dersi. Lise sonda, yani seksen üçte zorunlu ders oldu. Ve ben Çamlıca Kız Lisesi'nden mezunum. Ee, orada e, felsefe dediler ki dersi felsefe hocaları, sosyoloji ve felsefe hocaları verecek. Ve bizim felsefe hocamız e, Aziz Nesin'in eşi Meral Nesin'di. Meral Hoca dedi ki, ben dedi gittim dedi müdürle konuştum. Dedim ki bu çocuklara felsefe daha çok gerekli dedi. Ve biz din dersi görmeden mezun olduk. Yani ben din dersi görmeden mezun oldum. Belki de o nedenle böyle aykırı oldum. Din dersi görseydim kim bilir gibi bir kendi deneyimle de var. Şimdi bu işin bir tarafı ama seksen darbesiyle birlikte dersin zorunlu olması tesadüf değil. Çok önemli. seksen öncesi ve seksen dönemine baktığımızda aslında aslında e, kapitalist sistemin ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin yeşil kuşak oluşturma dönemine denk geliyor. Yeşil kuşak oluşturma dönemi ne demek? Yeşil kuşakla mesela Afganistan'da Taliban'ı desteklediler. Kime karşı? Sovyetlere karşı. Ee, İsrail Hamas'ı destekledi. Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı. Türkiye'de de aslında radikal demeyelim ama hani Sünni İslam'ı desteklemeye başladılar. İşte dersin zorunlu olması aslında o Sünni İslam'ı destekleme projesinin tezahürlerinden birisidir. seksen darbesini hep öğrencilerime söylüyorum. seksen darbesi hani anarşi ya da sol vesaire eyvallah, ya anarşi demeyelim de sola karşı yapılan bir şey elbette. Ama asıl neoliberal politikaların uygulanması için yapılan bir darbe olduğunu her defasında mutlaka sürekli altını çizmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu bilmeden Türkiye'ye dair bir değerlendirme yapamayız. Dolayısıyla din dersi aslında Türkiye'de de o yeşil kuşak bağlamında bir e, yönetebilecekleri e, ve kendi lehlerine kullanabilecekleri bir İslami ya da Sünni bir kuşak diyelim ya da Sünni bir hedef, bir şey yaratmanın sonucu oluşan bir şey. Şimdi e, önemli ölçüde aslında her şeye rağmen, hani her şeye rağmen biz mesela Hamas'ın tersine, El-Kaide'nin tersine belki de burada çok da tutmadı ve bu da Alevilerin sayesinde önemli ölçüde diyebilirim. E, El-Kaide tıpkı bumerang gibi tersini vurmaya, Amerika'yı vurdu. Hamas aynı şekilde İsrail'i vurdu. Biz de, biz de vuracağız ama biz onların yöntemiyle değil, biz Alevi yöntemiyle demokratik, insan haklarına uygun, demokratik bir toplum yaratarak vuracağız. E, bunda hani bu bununla ilişkin e, çok eminim, çok inanıyorum bu meseleye. Do- Peki böyle bir genel çerçeve çizdikten sonra peki e, Alevi, yani bir baktığımızda Alevi örgütleri ve Alevi toplumu, ben Aleviler diyerek hep anacağım e, genellikle. Siz oradan hepsini an, anlam, an, ifade ettiğimi e, düşünebilirsiniz. Her şeye rağmen çok aslında çok emek var, çok çaba var. Çok yani gerçekten hani bu çabaların karşısında, bu emeğin karşısında her defasında ezilmişimdir. Samimi söylüyorum. Ama buna rağmen istediğimiz kadar başarılı olamıyoruz. Buna rağmen istediğimiz kadar yol alamıyoruz. Buna rağmen bir şey değiştiremiyoruz. Zorunlu din dersleri, zorunlu sünni dersleri bizim çocuklarımıza adeta bir işkence olarak dayatılmaya devam ediyor. Dolayısıyla peki o zaman, peki o zaman hani şimdi elbette gösteriler yapıyoruz, yürüyüşler yapıyoruz, çok çalışmalar yapıyoruz. Bunlar hepsine kabul. Ama bu, şöyle bir şey, bir önerim var. Az küçümsenemeyecek bir çabamız var ve başarıya ulaşamadık. O zaman demek ki bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Mesela mücadele etme yöntemlerini değiştirmemiz gerekiyor. Ya da bu mevzuya ilişkin, bu meseleye ilişkin farklı sorular sormamız gerekiyor. Yani sorunu farklı tanımlamak için farklı sorular sormamız gerekiyor, değil mi? Çünkü hep aynı şeyi yapıyoruz ve bir sonuç elde edemiyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Bunları değiştirmemiz gerekiyor. Yani nasıl ki siyasi iktidar ya da Tayyip Erdoğan mesela enflasyonla ilgili hep aynı şeyi yaptı yaptı ve bir sonuç alamayınca mecbur kaldı. O bile yöntemi değiştirmek zorunda kaldı. Faiz uygulamasına gitti. Dolayısıyla muhtemelen ya da bence bizim de yöntemlerimizi ve sorularımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Ne tür sorular sorabiliriz? Benim aklıma gelen bir takım sorular var. Bu sorulardan bazıları şöyle. Alevi örgütleri neden başarılı olamıyor? Yani zorunlu din dersi, Alevi toplumu ve Alevi örgütleri bu zorunlu Sünnilik dersine karşı neden başarılı olamıyor? Şimdi bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Yani daha doğrusu şu, değiştiriyorum. Önce şu soruyla başlayacağım. Zorunlu Sünnilik dersinin muhatabı kim? Bundan kim zarar görüyor? Bundan kim eziliyor? Kim tahakküm altına alınmaya çalışılıyor? Şimdi bu soruyu sorduğumuzda aslında biliyor musunuz, göreceksiniz ki Türkiye'ye baktığımızda yani inanın ki Alevilerden daha fazla bunun mağduru Sünniler aslında. Sünni kadınlar özellikle, çocuklar ve gençler aslında. Dolayısıyla aslında mesele bizim meselemiz değil ya da sadece bizim meselemiz değil. Bizden çok onların meselesi. Biliyorsunuz çocuklarını, küçücük çocuklarını, küçücük kız çocuklarını kime teslim ediyorlar? Cemaatlere. Cemaat karanlığına, bataklığına teslim ediyorlar. E, yobazlığına teslim ediyorlar. Şimdi A K P'nin ya da Sünni İslam'ın ya da Sünni devletin, çünkü devlet de Sünni İslam'ın ideolojisiyle yoğrulmuş bir devlet. Hedefi aslında bu anlamda biz değiliz. Bizi burada araçsallaştırıyor. Asıl derdi kendi Sünni toplumunu kontrol altında tutmak ve onlara tahakküm etmek. Ya bir düşündüğünüzde mesela şimdi A K P ne yapıyor? Yani asıl derdi Alevilerden oy almayacağını çok iyi biliyor, değil mi? Asıl derdi kendi cemaatinden oy alabilmeyi sürdürmeye çalışıyor. Bunu da biraz öyle bakmamız lazım. Dolayısıyla böyle bir soru sormamız lazım ve böyle bir yaklaşımla, perspektifle bakmamız lazım. Çocukları cemaatlere teslim ediyorlar. Dolayısıyla din dersini ya da sünnilik dersini de bu bağlamda genişleterek ne yapıyorlar? Onu meşrulaştırmaya çalışıyorlar. O tahakkümü sürdürmeye çalışıyorlar. Kendi toplumu üstünde tahakkümü sormaya, sürdürmeye çalışıyorlar. O nedenle bizim Aleviler, Alevi örgütleri, Alevi toplumunun bu zorunlu Sünnilik dersinin aslında Sünnilere karşı olduğuna dair toplumu ve aydınları ikna etmemiz lazım. En büyük başarısızlığımız bu konuda aydınlarla olan iletişimimiz ve ilişkimiz. Aydınları bir türlü kendi sorunlarımızla ilgili olarak e, ikna edemiyoruz. E, Cemaatlerden söz etmişken mesela hani birkaç örnek vereyim bu anlamda. Biliyorsunuz altı yaşında evlendirilen çocuk, kız çocuğu, sonra o kız çocuğu inanılmaz bir direniş gösterdi. Çünkü onları bile kontrol edemiyorlar aslında. İnanılmaz bir direniş gösterdi. Böyle keşke mesela bu kız çocuğunun hikayesini Spielberg'e versek de onda böyle hani muhteşem bir film çıkar oradan yani. Muhteşem bir e, direnme e, hikayesi çıkar, kadın hikayesi çıkar, e, tahakküme karşı direnme hikayesi çıkar vesaire. Yani burada aileler aslında toplumun en tutucu unsuru aile kurumudur. En e, muhafazakar diyeyim, en muhafazakar kurumu aile kurumu. Ama Sünnilerde bunu ne yaptılar? Aileler kendi bu hakkından feragat ettiler ve çocuklarını cemaatlerin karanlığına, bataklığına teslim ettiler. Dolayısıyla mesele bizim meselemiz değil. Soruyu doğru yönlendirmemiz lazım. Çünkü neden? Bütün toplumu bunun paydaşı haline getirmemiz lazım. Çünkü bizim en büyük başarısızlığımız bu mesele sadece sanki Alevilerin sorunuymuş gibi düşünüyoruz. İkinci mesele neden? Neden? Ee, buyurun. Buyurun, arkada yerler var. Buyurun.
Merhaba.
Buyurun, şöyle şey yapabilirseniz geçin. İkinci mesele, aydınlar, Türkiye'deki aydınlar, medyadaki gazeteciler, bir şekilde biz bunları bu konuya duyarlı kılmayı beceremedik. Tamam mı? Neden? Ya neden yani? Bu mesele bizim meselemiz değil. Bu mesele demokrasi meselesi, insan hakları meselesi. Ve neden mesela gazeteciler, Türkiye aydınları bu meseleye burun kıvırıyorlar? Bir kere bunun bir sürü çok inanılmaz nedenleri var. Yani bir kere aydınlar dediğimiz ya da hani bu kamuoyunu, gündemi yönetenler, belirleyenler çocuklarını özel okula gönderiyorlar. Tamam mı? Yani kimse bununla uğraşmıyor. İkincisi, her şeye rağmen, her şeye rağmen bir güçlü Alevi fobi olduğunu aydınları da kapsayan, aydınları da derinden etkileyen, konuştuklarından farklı hisseden bir aydınlar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Dolayısıyla aydınlara ulaşmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ee, şöyle bir şey var. Aydın, bu neden hani aydınlara ulaşamıyoruz? Onun nedenlerinden bir tanesi de bence e, bellek meselesi. Çok güçlü bir bellek var. Nedir bu bellek? Bu toplumlardaki bu toplumdaki en güçlü bellek Sünni Alevi çatışması üzerine kurulu bir bellektir. Osmanlı İmparatorluğu bunun üzerinde var, hani varlığını sürdürdü ve Türkiye bunu Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye aydınlarına da bu belleği çok başarılı bir şekilde devretti. Tamam mı? Bellek acayip bir şey ee, sevgili dostlar. Gerçekten çok önemli. Yani nereden nasıl ortaya çıktığı ve nasıl tezahür ettiğini e, kestirmek hiç kolay değil. E, böyle hani sessiz duruyormuş gibi durur, yatar bir yerde ama yeri gelince patlar. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu camilerde kaybetti. Tamam, başka şeyler olabilir bilmem ne bilmem ne ama asıl nedeni camilerde verilen fetvalarla kaybetti. Bunu hani göz ardı etmememiz lazım. Ee, mesela Tayyip Erdoğan hani bellekle ilgili Cumhuriyet, Allah aşkına şu telefonlarınızı kapatın. Allah aşkına, Hızır aşkına, Hak aşkına, Kadıncık Ana aşkına telefonlarınızı kapatın. Ee, mesela ne diyordum?
Tayyip, Tayyip Erdoğan'ın camide.
Ee, belli Tayyip Erdoğan'ın en başaramadığı şey ne biliyor musunuz? Cumhuriyet'in belleğini, Kemalizm belleğini silmek. Bunun için çok çaba harcadı. Bütün çabası bu yönde. Çankaya Köşkü'nü bu nedenle kullanmıyor. Yeni bir külliye yaptı. Çünkü orayı yok etmek istiyor. O belleği silmek istiyor. Kızılay Meydanı'nın adını on beş Temmuz yapmak istiyor. Çünkü Cumhuriyet belleğini silmek istiyor. Taksim Meydanı, bunu sonsuzlaştırabiliriz. Bir tane öğrencim bununla ilgili doktora tezi yaptı. Çok başarılı gerçekten. Hani asıl mücadelesinin Kemalist mücadeleyi, Atatürk mücadele, yani laiklik, bütün onun ima ettiği bütün değerlere karşı olduğunu çok net bir şekilde görebiliriz. Dolayısıyla bu bellek önemli bir bellek. O nedenle bizim aydınlara ulaşmanın, aydınlarla konuşabilmenin, aydınları ikna edebilmenin, kamuoyu ikna edebilmenin farklı bir yöntemini bulmamız lazım.
Aleviler eziliyor, Aleviler haksızlığa uğruyor dedikçe onlar zaten kanıksamış durumda ve bu meseleyle ilgilenmiyorlar. Farklı yöntemler geliştirmek zorundayız. Tabii ki bunda da öncelikle elbette örgütler ve kadın kollarını e, bekliyoruz buna öncülük yapmasını. E, Alevi örgütlerinin hani başı dediği Alevi örgütleri ya da Alevi toplumunun neden başarısız olduğuna ilişkin de buna bağlayabiliriz. Bu yöntemleri değiştirmek, bu soruları değiştirmek zorundayız. Farklı sorular sormalıyız. Yani burada ne demek istiyorum? Umarım ne demek istediğimi anlatabiliyorum. Hani mesela Gezi'yi düşünün. Gezi'de ne yaptılar? Çapulcu dediler. Ve anında herkes biz ben çapulcuyum diye bir cevap verdi. Ve ne oldu? Çapulcu şu anda Türkiye topraklarındaki en devrimci sıfat haline geldi. Oradaki zeka gibi bir zekadan söz ediyorum. Oradaki yaratıcılık gibi bir yaratıcılıktan söz ediyorum. Bizim farklı yöntemler bulmamız lazım. Farklı şeyler bulmamız lazım. Bunun için de Alevi örgütlerinin bir kere uzmanlaşması lazım. Şimdi böyle bir sorun oluyor, bir konu oluyor. Hepsi, her konuya fark böyle hurra tamam bütün varlığımızla kendimizi atıyoruz ama bir şey olmuyor. Mesela örgütlerde bir takım uzmanlaşmalar olmalı. Diyelim ki cena, mesela cenaze, neden Alevi cenazeleri camiden kaldırılıyor? En büyük sorunumuz bence en önemli sorunlarımızdan birisi bu. Neden cenazeler camiden kaldırılıyor? Bunun için mesela ne yapabiliriz? Bunu hiç tartıştık mı, konuştuk mu? Bununla ilgili bir eylem yaptık mı? Hayır. Ya da işte cema, cemevlerinin ibadethane olarak kullanılması meselesini ne yapacağız? Bununla ilgili ayrı bir uzman grubun oluşması lazım ve toplumdaki ilgili kişilerden de destek alması lazım. Aynı şekilde zorunlu sünnilik dersi içinde uzman bir grubun olması lazım ve bu grubun e, bununla ilgili çalışması, bununla ilgili karar oluşturması, bununla ilgili politika oluşturması gerekiyor. Bununla ilgili yöntem geliştirmesi, bununla ilgili doğru soruları sorması gerekiyor. Ancak o şekilde başarılı olabiliriz. Beyin fırtınası yapmamız lazım. Nasıl, nasıl çapulcuyu en direniş, devrimci, en direnişi ima eden sıfat haline getirebiliriz gibi bir yaratıcılıktan söz ediyorum. Böyle bir şey yapmamız lazım. Başka türlü bunun üstesinden gelemeyiz canlı. İkincisi, Evet, son soru. Çok mu zaman geçti? Ha. Son soru. Peki zorunlu sünnilik dersinin kadınlarla ne ilgisi var? Diyeceksiniz. Aslında bütün hani bu sünni tahakkümü düşündüğümüzde bütün mesele, bütün mesele kadınları tahakküm altına almak. Aslında bütün o zorunlu derslerin hepsinin tek bir amacı var. Kadınları eve tıkmak, kapatmak ve eve tıkmak. Tarihte bildiğimiz en eski iktidar mücadelesini geçen sene biraz anlatmıştım. Dinleyenleriniz, hatırlayanlarınız olacaktır. Kadın erkek arasındaki iktidar mücadelesidir ve bu iktidar mücadelesini erkeklerin lehine çeviren en önemli unsur dinlerdir. Üç büyük din, semavi dinler, Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık. Baktığımızda hepsinin tek bir derdi var. Kadınları tahakküm altına almak ve erkekleri, yani erkekleri egemen haline getirmek. Baktığımızda şimdi din dediğiniz şey nedir Allah aşkına? Yani dini hepimiz biliyoruz değil mi? Dini insanlar yaratıyor. İnanıyoruz. Çünkü inanmak istiyoruz. Çünkü bilim bir sürü sorulara yanıt veremiyor. O nedenle dine ihtiyacımız var. Dolayısıyla herkes kendisine bir inanç yaratıyor. Dolayısıyla bizim yarattığımız bir şey. Ne demek istiyorum? Peki ama hani bunu yaratanlar ya da bunu oluşturanlar, e, bu hikayeyi oluşturanlar erkekler. Bütün dinlerin hikayesini oluşturanlar, yazanlar, aktaranlar erkekler. Her ne hikmetse bütün peygamberler erkek. Niye? Yani bunun hani bir şeyi yok mesela. Üstelik de o erkek peygamberler şey yapıyor, bu dünyada da erkek din adamlarını görevlendiriyor. Tanrı'nın kendisi de erkek zaten. Dolayısıyla bu bir kadın erkek, bütün dinler kadın erkek mücadelesi üzerine kurulu. Kadınları tahakküm altına almak. Aslında baktığımızda bütün dinlerde, tarihlerde en az o ünlü büyük peygamberler kadar kadın kahramanlar, kadın evliyalar da var. Ama hiçbirisi peygamber olamıyor. Kim ya? Çünkü bu hikayeyi kim yazıyor? Erkekler. Dolayısıyla e, yani hani burada bu dinlerin nasıl kadınları tahakküm altına almak istediğini bu bilmemiz lazım. Dolayısıyla zorunlu din dersi her şeyi erkek yapan, Tanrı'yı, peygamberi, din adamı, her şeyi erkek olarak atayan ve o hikayeyi de yazan yine erkekler. Çünkü kendi konumlarını sürdürebilecek, sürdürme, sürdürebilecek başka başka bir zemin yok. Başka bir